Aşkınla ne garip hallere düştüm, ya evde yoksan. Aşkınla ne garip hallere düştüm. Her şeyim tamam da bir sendin noksan. Yağmur yaş demeden yollara düştüm. İçim ürperiyor, ya evde yoksan. Elbisem gündelik, pabucum delik. Haberin olsa da sobayı yaksan. Yağmur iliğime geçti üstelik. İçim ürperiyor, ya evde yoksan. Sarhoşsan kapını çaldığım anda, saç baş darmadağın, açık saçıksan, Bir de ufak rakı varsa masanda, İçim ürperiyor, ya evde yoksan. Bakkala gitmeme lüzum kalmasa, durumu anlardın takvime baksan. Allah vere misafirin olmasa, İçim ürperiyor, ya evde yoksan. Kıvırcık marulun vardır inşallah. Bir salata yapsan, bol limon sıksan. Senin de iştahın iyi maşallah. İçim ürperiyor, ya evde yoksan. Sabahlara kadar içsek, sevişsek. Ne ben işe gitsem, ne sen ayıksan. Derin bir uykunun dibine düşsek. İçim ürperiyor, ya evde yoksan. Ne kadar üşüdüm, nasıl acıktım. İlk önce sıcacık banyoya soksan. Sanırsın şu anda denizden çıktım. İçim ürperiyor, ya evde yoksan. Yanlış mı aklımda kalmış acaba? Muhabbet sokağı numara doksan. Boşa mı gidecek bu kadar çaba? İçim ürperiyor, ya evde yoksan. Ya yolu kaybettim ya ben kayboldum. Ne olur bir yerden karşıma çıksan. Tepeden tırnağa sırılsıklam oldum. İçim ürperiyor, ya evde yoksan.